Beyler Nolax'ın anasını götten sikmiş durumdayız. Allah'a emanetsiniz, bay bay.
Kerem beni kesemez o.
Oğlum Kerem, Kerem daha pipisini kurutacak.
Ee, öldüm. İki potum var hadi. Lan ne yapıyorsun? İzle şimdi. Çok amına.
Siz görmeyin.
Kanka görünce ne oluyor? İki kişi kullanınca ne oluyor ki?
Keyimi görünce keyimi görmüş oluyorsun. Sen benim keyimi, sen benim pıttığımı.
Öldü. Düş artık. S V gitti.
Ya hasarıma düştüm. İyi kanka ya Velis. Ne yapıyorsun kanki? Bu bu şuraya kanka.
Ya yapışmam.
Of, böyle bir şey yok. Vurdurmuyorsun kanka ya. Uf. Adam yerinde durmuyor ki kanka. Kafayı yiyeceğim vallahi.
Kessen izgotu diyor. Allah'ın o, gitmiyorsan X'e düşeceğim de. Allah nasıl yaptın öyle?
Millet falan oynadı. Elden mi oynadı? Ben kimseyi dolandırmadım. Haberin olsun yani. Yok şeye ihtiyacı ya. Kanka. Ağır bir küfür ya da ailelere sövmediği derece.
Dön diyemem sana ben yenilemem. Alışır giderim bundan sonra boyun eğemem. Son kadehim kalkar şerefine, içtim bu gece senle sensizliğin yerine. Dön diyemem sana ben yenilemem. Alışır giderim bundan sonra boyun eğemem.
At anında.
Son kadehim kalkar şerefine, içtim bu gece senle sensizliğin yerine. Yürüyorum yol uzun, biliyorum soluksun ama baktım yoksun burada. Bu kaçıncı taarruzun, yaramız çok bozulsun, basacaksan bas git durma. Kadehimde acı bir tat, dilimdeki başka at, böyle mi geçer hayat söyle. Kadehimde acı bir tat, dilimdeki başka at, böyle mi geçer hayat söyle. Dön diyemem sana ben yenilemem, alışır giderim bundan sonra boyun eğemem. Son kadehim kalkar şerefine, Bu gece senle sensizliğin yerine. Dön diyemem sana ben yine. Alışır giderim bundan sonra boyun eğemem.
Yine öldüm ya.
Son kadehim kalkar şerefine, İçtim bu gece senle sensizliğin yerine.
Melisa, Melisa'nın amı kara.
Yürüyorum yol uzun, biliyorum soluksun ama baktım yoksun burada. Bu kaçıncı taarruzun, yaramız çok olsun.
Zaten. Kral kaçmazsan amına koyayım ya.
Basacaksan bas git durma.
Vatanını siktirecek orospu çocuğu ya. Üç yüz saat.
Kadehimde acı bir tat, dilimdeki başka at. Böyle mi geçer hayat söyle. Kadehimde acı bir tat, dilimdeki başka at. Böyle mi geçer hayat söyle. Dön diyemem sana ben.